Tabii zorlu bir dönemden geçtik. Biliyorsunuz. Zorlu bir kampanya yürüttük. Birçok şey yaşadık. Ama asla ve asla yılmadık. Yolumuza devam ettik. Gece gündüz çalıştık. Durmadan yürüdük. Dimdik durduk size yakıştığı gibi. Bugün de buradayız. Bugün burada olmamızı sağlayan bu güzel halkımıza, sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Sağ olun. Tabii Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Burhanettin Bulut'a, hem Adana'da hem Türkiye'de gençlerden yana, değişimden yana tavır koydukları için onlara da buradan büyük bir alkış istiyorum. Büyük bir alkış. Yaptığımız toplantılarda, çalışmalarda, mitinglerde hep şey diyordum, hatırlıyorsanız, Çukurova'yı en büyük farkla alacağız diyordum. Doğru mu? Büyükşehir'de en büyük farkı atacağız diyordum. Doğru mu? Emekliler başımızın tacı. Hiç kafanızı yormayın. Onları da halledeceğiz. Şunu söylüyordum. Daha sonra da diyordum. Daha sonra da tüm Türkiye'de çok yakında. Hazır olun. Çok yakında. Kıymetli il başkanım, önceki dönem il başkanlarım, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, ilçe belediye başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, meclis üyelerimiz, yöneticilerimiz, önceki dönem görevde bulunan örgütümüz. Tabii zorlu bir dönemden geçtik. Biliyorsunuz. Zorlu bir kampanya yürüttük. Birçok şey yaşadık ama asla ve asla yılmadık. Yolumuza devam ettik. Gece gündüz çalıştık. Durmadan yürüdük. Dimdik durduk size yakıştığı gibi. Bugün de buradayız. Bugün burada olmamızı sağlayan bu güzel halkımıza, sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Sağ olun. Tabii Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Burhanettin Bulut'a, hem Adana'da hem Türkiye'de gençlerden yana, değişimden yana tavır koydukları için onlara da buradan büyük bir alkış istiyorum. Büyük bir alkış.
Yaptığımız toplantılarda, çalışmalarda, mitinglerde hep şey diyordum, hatırlıyorsanız, Çukurova'yı en büyük farkla alacağız diyordum. Doğru mu? Büyükşehir'de en büyük farkı atacağız diyordum. Doğru mu? Emekliler başımızın tacı. Hiç kafanızı yormayın, onları da halledeceğiz. Şunu söylüyordum. Daha sonra da diyordum. Daha sonra da tüm Türkiye'de çok yakında. Hazır olun. Çok yakında. Kıymetli il başkanım, önceki dönem il başkanlarım, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, ilçe belediye başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, meclis üyelerimiz, yöneticilerimiz, önceki dönem görevde bulunan örgütümüz,